Selamlar. Yeni bir videomuzla, yeni <laughs> arayı açtığımız bayağı bir videomuzla yine sizlerleyiz diyelim. Tabii kim izliyorsa anam, babam, halam, teyzem. <laughs> Neyse. Gelelim diğer mevzuya. Yeni arkadaşı tanıtım videomuz aynı zamanda. Decathlon'un standart üç kişilik yeni olan modeli. Yani di-, önceki, e, bir kılıf içerisindeydi. İçerisinde beyaz tüpler vardı. Bu direkt tek parça bir brandadan yapılıyor. Bakalım nasıl olacak performansı, e, dayanımı. Biz bunu neden aldık? Biz, e, kamplı turlara oldukça fazla gidiyoruz. iki günlük, üç günlük. Eşyamız oldukça fazla oluyor. Bir önceki turuncu kanomuzun, e, boyu üç seksendi. Bu arkadaş, e, dört metre, dört on. Yani otuz santim daha uzun. Taşıma kapasitesi bir otuz kilo daha fazla. E, ağırlık olarak da sadece bir kilo ağırlık fark ediyor. Bakalım hem daha dayanımlı hem suyun üstünde kayma oranı daha yüksek ve daha hacimli bir, e, ka-, kano olduğu şeylerde yazıyor tanıtımlarında. Bakalım şimdi suya çıkacağız. Şu anda Çamyuva'dayız. Buradan Tekirova'ya kadar gidip gelmeyi planlıyoruz. Arada Phaselis'e gireceğiz, çıkacağız. Bakalım arayı bayağı açtık şişme kano turlarında. Neler olacak, neler göreceğiz. Heyecanla bekliyoruz. Kutuyu açalım, yani zımbırtıyı açalım. Ha, bu arada güncel fiyatlarından bahsedeyim. Küreklerimiz zaten vardı önceden. Ee, aynı kürekleri kullanıyoruz. Yeni kürek almadık ama yeni bir pompa aldık. Pompayı çantaya bu şekilde sabitliyorsunuz. Şu alttaki lastikler ayaklarından geçiriliyor. Üstten de klipsini taktığınızda pompayla. Bu arada şişirme şeyini de göstereceğim. Ee, yöntemi biraz farklı diğerine göre. P S I ayarları biraz farklı. Pompa şu an dokuz yüz elli T L mi dokuz yüz seksen T L gibi bir şey. Şu arkadaş tam on yedi bin lira, yani on altı bin dokuz yüz doksan lira gibi bir rakam var. Açalım bakalım neler çıkacak. Ürünün direkt çantasına ilk açılışını yapıyorum. Küreklerimizi şöyle ayırdık. Pompamız burada. Bismillah diyerekten açalım. Önce kitapçığımız var. Branda kalitesi olarak öncekinin çantasına göre gayet iyi. Çantanın içerisini gayet tatminkar. Şurada ufak bir gözü var. Bu gözü de yama kitinizi vesaire pinleri falan koyabilirsiniz. İlk çıkan aparat, e, şu şekilde yama seti. Hem, e, pompa için şişirmek için var hem de vida açma seti herhalde. Bu, bakacağım buna. Ama, e, branda parçaları var yama amaçlı. üç, üç kişilik bir model sonuçta bu. üç tane koltuğumuz var. üç adet koltuk. Koltukları ötekine nazaran gayet kaliteli. Hem branda kalitesi belli ediyor hem sırt dayamalığı belli ediyor. Arkasında hem lastikli bir yer var hem de böyle bir fileli bir alan var. Buraya hem su koyabilirsin, atıştırmalık koyabilirsin, <laughs> GoPro'yu sabitleyebilirsin. Onun için güzel, keyifli bir şey olmuş. Bu da yap-, zemine yapışması için, sabit kalması için bir şey. Ama içinin tokluğu gayet hissettiriyor kendisini.
Güzel bir saklama kayışı var. Ürün temelde iki ayrı parçadan oluşuyor. Bir dış tüp, daha doğrusu yan tüpler, bir tane de iç tüpten oluşuyor. Burada da finlerimiz var. Bunları en son takacağız. Bir açalım. Vallahi cillop gibi. Sana doğru çeksene biraz.
Bayağı kalın değil mi? Yumuşan bayağı.
Evet, yani bayağı güven veriyor. Ötekine nazaran o kumaştı. Bu bayağı rafting e, brandası diye geçiyor. Bakalım göreceğiz neler olacağını. Baş tarafımız burası, kıç o taraf ve iç pedini yerleştireceğiz öncelikle. Bak burası kaydırmaz bir yüzey. Burada koltukların yapışma cırtları var. Troll yapma. Ama gayet bana bayağı tatmin, güven verdi açıkçası. Burada öncelikle şişirmeye yan tüplerden başlıyoruz. Onları biraz ayağa kaldırdıktan sonra alt e, zeminimizi iyice genişletip iyice ondan sonra e, barına kadar, istenilen piyasaya kadar basmamız gerekiyor. Hemen pompamızı açalım. Pompamızı ayarladık. Burada bir manometremiz var. Bunları hemen yerleştiriyoruz. Soketleri birbirine geçiriyoruz. Öncelikle yan duvarları şişirmekle başlıyoruz. Gayet tatminkar. İki yan tüpü böyle az bir şekilde şişirdikten sonra iç tüpü yerine oturtmamız gerekiyor. Şurada iç tüpü bağlayacağımız kayışlarımız var. Bu kayışlar zaten bağlanacağı yeri kendisi <laughs> işaretlemiş. Yani hiç size hiçbir zorluk bırakmamışlar. Ön tarafın kayışını taktıktan sonra arkayı da yerleştiriyoruz. İç zemin tüpünü yerleştirdikten sonra şu güzellik göze çarpıyor. Tam ortada su tahliye sintine delikleri var. Bu şekilde zemini görebildiğiniz. Önceki modelde bu sadece baş taraftaydı. Şöyle bir güzellik daha var. Tam dibe kadar tüpler dibe kadar gitmiyor. Hani girmekle uğraşmıyor. Şurada bitiyor. Zaten bunu tam şişirdiğinizde zemini beş P S I, kenarları ise üç P S I olarak şişirmeniz lazım. Olası su tahliyesinde ise iki baştan kaldırdığınızda, yani diğeri gibi diklemekle uğraşmıyorsunuz. İki baştan kaldırdığınızda su zaten şu deliklerden gidiyor. Tek sıkıntı bunu çıkarken <laughs> kapatmayı unutmayın. İki yanı şişirdik.
Taban e, tüpünü de yerleştirdikten sonra şimdi alt tarafı, alttaki tüpümüzü biraz şişireceğiz. Daha doğrusu bu tüpü, en alttakini sonuna kadar beş P S I'ye kadar şişireceğiz. Burada zaten şişireceğim, şişirmeniz gereken P S I değeri burada yazıyor. beş P S I diye burası gösteriyor. Buralarda üç P S I olarak gösteriyor.
Pompada nerede gösteriyor?
Pompada ise şişirdiğimiz şu an bir şey olmadığı için şuraya, şurada sabit kalana kadar, şu beşte sabit kalana kadar bunu şişireceğiz şimdi.
Tamam.
Evet, şu anda şişirdik. Şu an dört P S I'da. Bunu biraz daha basıp beş P S I'ye tamamlı. Şu anda beş P S I basınçlı havamız var içerisinde. Şunları kilitlemeyi unutmuyoruz. Sağ ve solları üç P S I'de şişireceğiz bu sefer. Şunu biraz ters yapmışlar. Ee, bu alttaki aparatı oturturken sağa doğru, alttaki aparatı üste doğru oturturken sola doğru çevirmeniz gerekiyor. Şu şekilde kıstırdığınızda bu atma yapabiliyor. Tek dezavantajlı şey bu diyebiliriz. Başlıyoruz. Şimdi burası da üç P S I olacak. Evet, şu anda burası üç P S I'da. Şimdi diğer tüpe geçiyoruz. Evet, burayı da üç P S I'ye kadar şişirdik. Kapatıyoruz. Şöyle şu sertliğini göstermek istiyorum. Yani gayet güven veriyor. Dedikleri gibi
Taş gibi. <laughs>
rafting şeyi gibi, e, brandası. Şurada bir kalkmam var. Ha yok, dikiş yeriymiş burası.
Ve dokusu da çok keyifli yani, böyle dok gıcık olmuyorsun bacağın ayağın değince falan.
Yani
Şurası hafif katifemsi. Şurası yumuşak muşamba gibi. Burası daha sert pıtırtılı bir muşamba. Beğendim.
şu kısma beşlik suları koyabiliriz. Ee, bir tane beş litre buraya, bir tane beş litre gölgede kalmış olur. Şu üstüne çadır, mat, uyku tulumu artık doldurabiliriz veya ekstra bir bagaj aparatıyla şuraya takabiliriz. Kürek takma yerlerimiz buralar. Şuralara sabitleyebiliriz. Taşıma aparatı gayet güzel. Gene suyu koyabilirsin. Bak gene burada ekstra bir yer daha yapmışlar. Bu da gayet keyifli duruyor. Burada ayrı bir göz var. Buraya artık lastik yeri değil. Buraya sadece su koy veya şuraya önemli detaylı bir şey bağlaman için gene yerler yapılmış. Gayet.
Burası arka taraf değil mi?
Hayır, burası ön taraf. Orası arka taraf.
Ha, arkaya ağırlık yüklenmiş.
Evet, ağırlık arkadaki sürtünmeyi arttırabilelim diye. Ee, çantalara gel, şey, koltuklara geldiğimizde koltukları ben normalde <laughs> üfleme mantığıyla yapıyordum ama adamlar burada bu kadar aparat koyunca, önceden bu kadar aparat yoktu.
Azaltabilirim.
Bununla da şişirebiliyorsunuz.
Geçmedi orası.
Hayır, <laughs> bunu takmadık. <laughs>
Evet, bu nasıl yapmıyorsunuzdu?
Evet, bu, bu nasıl yapmayacağınızı, nasıl şişiremeyeceğinizi gösterdik burada.
Evet, şimdi nasıl şişir? Küs.
Kontrol edip. Bu nasıl yapmayacağınız kısmıydı. Bu kadar e, yüksekte olmaya gerek yok bence. Ben bunları çok şişirmeyi tavsiye etmiyorum. Fazla suyun üstünde yukarıda kalıyorsunuz. Cırtlarını yerine yapıştırıyoruz.
O kadar arkaya yapma ya. Aramızda üç metre olmasın.
Yani ya ortaya geleceğim ya buraya geleceğim.
Peki.
Ama ben bu kadar yukarıda oturmak istemem. Yani tabii oturmak istemezsen de şişirmezsin alttaki şeyi. Olur biter.
Yeleklerin arkasına da şöyle göz koymuşlar. Bunu çok beğendim. İşte GoPro veya bir şey buralara konabilir. Şu bir de bayağı lastik. Şuraya büyük suluk falan da konabilir ha, su şişesi. Şu lastik olan yere. Güzel güzel.
Evet, hemen test ediyoruz. Suluğumuz giriyor mu? Evet.
Oraya değil, bir arkasına koyacağım.
Ha, lastik olan yer. Evet.
Heh, evet.
Abi buradan da yine buraya çerezi koydum. Buraya suyu <laughs> koydum.
Burası da kürek takma yeri. Açıldın mesela, mola verdin veya bir yere bağladın. Kürekleri nereye koyacağım hep dert oluyordu. Buraya küreğini bağlayıp iki tarafta da.
Evet, son hazırlıklar yapıldı. Hazır mıyız canım? Hazırız. Son kontrollerimiz. Güvenlik için başa bir tane ip bağladım. Meşhur turşu bidonumuz, havlularımız, küreklerimiz, can yeleğimiz, suyumuz, benim turşu bidonum, pompamız, suyumuz, yere sergi bezimiz, kıç ipimiz ve hazırız. Finlerimiz de burada. Finlerimizi suya girmeden önce takacağız hemen. O zaman yola çıkma vakti. Ve son hazırlıklar yapıldı. Yelekler giyildi, şapkalar takıldı, saat ayarlandı. Finler de takıldı. Buradan şimdi şu şekilde direkt Çamyuva'nın dibine, oradan şu burundan Phaselis'in arkasına doğru devam edeceğiz. Su sıcaklığı nasıl? Soğuk. <laughs> Evet, çok eğlenceli bir tur bizi bekliyor. Bakalım neler olacak. Haydi bismillah diyoruz. Şıpır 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 şıpır. Tamam, dur gitme, ben şöyle yanlayayım hemen. Evet, otur. Koltuk nasıl, yüksekliği ayarı? Tatminkar.
Kürekler
Al küreğine. Yürü. Evet. Hoppa. Valla çok geniş bu ya.
aramızda bayağı.
Evet ya. Hiç bu kadar beklemiyordum. Güzel, keyifli. Böyle iyi. Evet, sağ çek, sağ çek. Devam ediyoruz. Güzel, bozma.
Kız teknesi yok değil mi?
Eğlenceli. Şu anda bir şey yok. Devam.
Ve Tahtalı'nın gölgesinde, Akdeniz'in maviliklerinde süzülüyoruz.
Süper. Şansımıza hava da çok güzel. Çamyuva'dan, Kemer'den suya çıktık. Önümüzde Phaselis var. Şu burnu geçtikten sonra Phaselis. Oraları bir dolanacağız, bakalım neler var. Su ve şartlar çok güzel. Rüzgar biraz artacak ilerleyen saatlerde ama şimdilik çok eğlenceli gidiyor. Kano nasıl canım?
Çok beğendim. Çok mutlu. Ayağın sırtımı dürtmüyor. Normalde ayağın şurada oluyordu senin, değil mi?
Evet, ayağım buraya değiyordu. Şu an değmiyor.
Ama gerçi şu an arkadasın.
Hayır, sen arkadasın. Ben normal yerimdeyim.
Ben de arkadayım. Benim önümde de normalin üstünde boşluk var yani.
Evet, yani kano gayet başarılı. Hani diğerine nazaran. Yani o otuz santim bayağı bir şeyi değiştirmiş.
Ve jilet gibi duruyor değil mi? Lop lop etmiyor yani.
Evet, diğeri değil yani. Diğeri bayağı bot kafasındaydı ama bu gayet tatminkar. Ve ilk mola yerimiz otuz beş dakikada iki buçuk kilometre kürek çekerek Çamyuva'dan buraya doğru geldik. Şu anda Phaselis'i şuraya dönünce Phaselis'i göreceğiz muhtemelen. Ama burası da böyle bir koyucuktu. Hoşumuza gitti. İlk molamızı verdik. Bakalım neler göreceğiz. Nasıldı canım? Tekne yorumlarını alayım. Kano yorumlarını alayım.
Ee, kanoyu ben beğendim açıkçası. Daha toplu duruşu var. Dokusu, dokunması daha güzel. Daha güven veriyor. Daha büyük yok, her gün ayakları sırtımdan ittirmiyor. <laughs> Hoşuma gitti yani. Daha kaliteli ve sağlam hissettiriyor.
O zaman iyi ki almışız diyoruz. Teste devam.
Evet, şimdilik öyle bakalım.
Da Phaselis'e doğru dönüyoruz burunda. Malum burunu aşınca ufaktan bir su çalkantılı bozabiliyor. Ama şu anda çok keyifli ya.
Yok, bugün su çok güzeldi. Bu teknenin dalgasıydı. Normalde burası yıkılır yani şu kayalar.
E, ileride Tekirova gözüküyor. Gezi tekneleri ve Phaselis'in tamirat, tadilat işleri orada duruyor. Evet, doğru oraya doğru hızlıca kürek çekiyor. Phaselis burnunu döndükten sonra kıyı kıyı ilerliyoruz. Kıyılar cidden çok eğlenceli ve güzel ya. Yani bayağı ilgi çekiyor.
Kocaman devasa bir kayanın altındayız. Uhu. Dalgalara yenik düşmüş bir dağ görüyorsunuz. Hocam.
Mağaramsı.
Ve phaselis antik kentine yaklaşırken burada bir şey gördük. Bunu hiç görmemiştim çünkü buraya denizden ilk defa geliyoruz. Ee, sanırım bu da eski dönemlerden, eski antik çağlardan kalma olmalı. Yukarıda ya kale, sur bir şey vardı. Bu taş buraya düşmüş. Sanki kolonmuş da geçiyormuş. Yok ya, mezar mı ki?
Mezar, bayağı mezar ya. Da ama düz değiller. Yani hani devrilmiş bile olsa gene de düz değiller.
Paralel değil. Paralel değiller yani.
Ha, paralel değiller, evet.
Yaklaşalım mı biraz? Burada suya düşüp ruhları özgür kalmış. Bunu araştıralım, ne acaba?
Ya yok, direkt mezar ya.
Ama insandan küçük o, onun içine sığmam ben.
Yok be, nesi küçük, gene iki metre rahat var.
Çok ilginç. Phaselis koyuna sudan geldik. Kanoyla geldik. Burası, bu taraf bayağı sığ. Şu tarafında bir derinlik var herhalde. Oradan birkaç tekne giriyor çıkıyor. Çoğu arkasında kalıyor. Buranın bir... Aa, değdik aşağı.
Salma değil, sorun.
<laughs> Salma değdi. Aşağısı da böyle. Buranın bir koyu ticari koy eski zamanlarda. Bir koyu da halk koyu diye geçiyormuş.
Bir de askeri koy var, büyük.
Büyük askeri koy.
O arka tarafında.
Evet.
Burunun arkasında. Bak sütunlar var şu sağ tarafta.
Buralar komple şehirmiş. Duvarlar, kaleler, orada tiyatrolar, hamam, ana cadde, mezar, su olukları, evler.
Bir de mezar var.
Görmek isterdim. Evet, Phaselis'e geldik. Burada çalışma yapıyorlar. Merdiven var orada değil mi yukarıya doğru?
Evet, yani sur gibi bir şey var.
Sur duvar.
Sur var, evet.
Ya işte bu antik kentleri çıkaran emekçiler. Bu sıcakta, güneşte, rüzgarda burada böyle çalışıyorlar yani. Şu kapısından giriyoruz.
Aynen.
Vay. Çok iyi ya.
Bak limanın içinden, duvardan geçiyoruz, kapıdan geçiyoruz.
Evet, Phaselis duvarından geçtik.
Bak sağ taraf daha belirgin.
Bayağı adamlar denizin ortasına duvar çekmiş. Zamanında yani.
Belki de şehir buradaydı. Su yükseldi.
Tabii.
Bilmiyoruz ki. Yani. Belki burası meydandı.
Ve Phaselis Antik Kenti'ne yanaştık. Üst baş değişikliği. Burada ufak bir kahve molası. Şurada kafeterya var. Gidip kahvemizi alacağız. Bir şeyler atıştıracağız. Sonra
Devam.
devam. Bayağı büyük bir grup girmiş içeriye. Buralar cidden keyifli ve güzel yerler. Kesinlikle gezilip görülesi yerler. Şiddetle tavsiye olunur bu arada. Ve Phaselis molası bitti. Şu anda Phaselis'ten uzaklaşıyoruz. Geriye dönüş yolculuğu başlıyor. Saat ilerledi. Saat on bir buçuk oldu ve rüzgar haliyle arttı ama şansımızı arkamızdan alacağız gibi duruyor rüzgarı. Bakalım, bu güzel doğaya şimdilik veda ediyoruz. Tahtalı da oradan bulutların arasından bize selam veriyor. Ve doğru gidiyoruz. Turumuzu bitirdik. Yaklaşık on kilometrelik Çamyuva'dan çıkıp Phaselis'e kadar gittik geldik. Nasıldı bir tanem?
Evet, güzeldi.
Kano hakkındaki yorumların?
Kano beğendim kanoyu. Ee, bence iyi ki bunu almışız.
Peki rota nasıldı?
Rota harika. Zaten burada kötü rota yok.
Bu...
Dönüşte rüzgara yakalandık. Biraz daha oyalansak daha zor bir dönüş olabilirmiş.
Ama zamanlı dönüşle müthiş.
Evet, şu an tarhana çorbasına odaklandım.
Sarımsaklı.
Böyle sarımsaklı, böyle cos, acılı acılı.
O zaman biz yemeğe gidiyoruz. Görüşürüz.